Kıyma rulosunu muffin tepsisine kesin. Eti başka bir tepsiyle bastırın. Büyük rendeyle rendelenmiş kaşar peyniri koyun. Kıymayı streç filme koyun. Bardakla daireler kesin. Kaşar peynirini etle kaplayın. Köfteleri ters çevirin. Kuru tavada beş dakika kızartın. Kabuklu patatesleri suda yıkayın. Su dolu tencereye koyun. Salamura suyu dökün. on dakika kaynatın. Patatesleri yarıya kesin. Turşu salatalıkları delip dilimleyin. Kırmızı soğanın kabuğunu soyun. Soğanı ince doğrayın. Dereotunu suda yıkayın. Dereotunu ince doğrayın. Yeşil soğanı suda yıkayın. Soğanı ince doğrayın. Maydanozu suda yıkayın. İnce doğrayın. Sebzeleri ve yeşillikleri kaseye koyun. Blender kabına iki yumurta kırın. Bitkisel yağ ekleyin. Bir limonu suyla ıslatıp kurulayın. Yarım limonun suyunu sıkın. Hardal ekleyin. Tuz, karabiber. Sosu öğütün. Sosu turşu salamurasıyla karıştırın. Hardal, karabiber, tuz. Sosu sebzelerin üzerine dökün. Salatayı karıştırın. Köfteleri diğer tarafında beş dakika daha kızartın. yirmi beş dakika pişirin. Sucuklu ve yumuşak bu kaşar peynirli köfteler ağızda erir. En sevdiğiniz salata veya herhangi bir sosla daha da lezzetlidir.